TOKİ evlerinin yaptığı köy konutlarından bitmiş halinde olan evlerimizdeki örnek dairemiz. Bu evlerimiz eşyaları düzülü halde depremzedelere teslim edilecek.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde etkilenen illerden biri olan Malatya'da depremler sonrasında yapımına başlanan 14.338 konutun yapımı sürüyor.
Geldik baktık mahallemize, yapılan deprem evleri çok güzel. Allah devlete zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımız da, sayın vekillerimiz de.
Toplamda 103.019 konut ve köy evinin inşa edileceği kentte 9.331 konutun daha ihalesi gerçekleştirildi.
6 Şubat depreminde bizim mahallemizden 430 ağır hasarlı evimiz vardı. Şu an 177 tanesinin birinci etapta ihalesi yapıldı ve yapım aşamasında %40 seviyelerine geldi. Yaklaşık bir 30-40 tanesi bitme seviyesinde. Evlerimiz güzel yapılıyor. Dayanıklı, yani depreme dayanıklı evler. 650 metrekare içinde 120 metrekare oturuma sahip evlerimiz yapılıyor. Yani nasıl diyeyim sana, 10 şiddetinde deprem olsa dayanıklı bir evlerimiz var. Yapılan yerde çok güzel, konumu ile ilgili.